O bizim orospu evladı, ne yapacaksın?
Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün obez tarafından tehdit edildim.
Ananı sikerim senin, kanalını sikerim. Çık git lan buradan amına koydum oğlum.
Obez tarafından tehdit edildim arkadaşlar. İyi izleyin.
Birader sen ciddi ciddi attın mı bu videoyu?
Ölüm tehditleri alıyorum. Attım.
O ananı sikeyim o yüzden. Amına koydum oğlu.
Bakın arkadaşlar, ben obez tarafından tehdit edilecek hiçbir şey yapmadım bu kanalda.
He. Allah Allah.
Ben çok sıradan bir kullanıcıyım yani.
Ne yapayım?
Ağlamasana.
Ananı sikerim bak.
Niye ağlıyorsun?
Oğlum ben bunu harbi uyuz oldum, anasını sikerim ben bak. Kim lan bu amına koyduğumun oğlu?
Twitter'da hashtag başlatırım, seni linçletirim adamım. 5K takipçim var. Velet. Kürt.
Velet mi? Ananı sikerim orospu evladı, sen kimsin?
Eşek lazım mı? Eşek lazım mı? 3 press ne?
O bizim... Ananı sikerim orospu çocuğu.
Press ne? Sus, sus, that, that, that.
Ben gidiyorum birader, bu benim psikolojimi bozar.
Ağlasana ya, iyi kudurdun, iyi kudurdun, iyi kudurdun.
Amına koyduğumun oğlu.
Bye, Kürt.
O videoyu da götüne sokarım bak. Orospunun evladı.
Kürt, bye.
Siktir git lan.
Kürt, bye. Bye.
Çık lan! Çık!
Ezik.
Amına koyduğumun oğlu çık!
Hiç cool değilsin bu arada.
Ananı sikerim seni şimdi.
Mikron var ama götün yok. Hiç cool değilsin.
Orospunun evladı ya.
Kes, that, that, oç, bye.
Mal amına koyayım ben çıkıyorum birader.
Benden özür dilersen dinlerim senden.
Ne yapayım?
Özür dileyeceksin köle.
Köle mi? Ananı sikerim bak orospunun evladı.
Evet.
Bekle geliyorum.
Ay işte arkadaşlar ben bok yedim ve
Meçka'yı götünden sikeyim.
Çekeceksin oğlum.
Koyduğumun oğlu.
Sen beni sal.
Meçka.
Philips'i takacağım, hastaya söyleyeceğim, izle.
Sen benim hayranımsın. Sen beni sal.
Vecda diyor ya bak ben bu orospunun kızını da sikerim, senin ananı da sikerim amına koyduğumun oğlu.
Beni sal, beni sal. Hayranımsın, hayranımsın.
Vecda Vecda.
Hayranım.
Salak lan bu.
İmza vereyim mi amına?
Konuşma.
Ananın amına ver amına koyduğumun.
Lan bana bak lan, ne ara gaza geldin lan, Philips'im açıldı mı kardeşim?
Arkadaşlar bir şeyler oluyor.
Gavat amına koyduğumun dağ taşı sikti gözü bana dikti amına koyduğumun çocuğu ya. Orospunun
Konuşmak isterim.
Ne alaka?
evladı çık git lan şuradan amına koyduğumun oğlu.
Ben yolda seni görsem selam vermem bir kere.
Yaram yersen
Ağzına osururum.
Lan çık! Amına koyduğumun evladı çık!
Ağzına osurayım mı?
Yaram ye.
Ananı sikerim şimdi senin ha.
Yok, yapamazsın.
Yani çok yedim bari.